Ekümene, ekümenizm. Hazreti İsa'ya inananların ikamet ettiği, yaşadığı yer olan dünya, Hristiyanların evidir. Bu evin Hristiyanlık genelinde ortak prensipler, ortak kararlar, ortak uygulamalar ve ortak ekonomik çıkarlar gözetilerek belli bir merkezden yönetilmesine ekümene diyoruz. Bu tanımlamanın ardından ekümene kavramını daha ayrıntılandırayım. Ekümene kelimesi Yunanca'da ikamet edilen yerin ekonomisinin düzenlenmesi anlamına gelmektedir. Kısaca ev ekonomisi de denilebilmektedir. Ekümene, Hristiyanlık açısından maddi dünyayı ilgilendiren seküler bir kavramdır. Hristiyanlığın ilk dönemlerinde havariler ve kilise babaları vasıtalarıyla yayılan Hristiyanlık dini farklı coğrafyalara ve kültürlere ulaşmaya başlamış ve bu farklı kültürlerle etkileşime girmiştir. Filistin topraklarından çıkan Hristiyanlık Mısır, Kıbrıs, Anadolu, Suriye, Yunanistan, Roma, Ermenistan topraklarına kadar genişlemiştir. Hristiyanlık bu büyüme ile birlikte Yahudilikte olduğu gibi tek bir kavme ya da bir ırka özgü olmaktan çıkmıştır. Hristiyan inananların sayısı artınca belirli kurallar ve prensipler doğrultusunda ortak bir düzen anlayışı ile idare edilme zorunluluğu doğmuştur. Hristiyanlığın kültürel etkileşimler sebebiyle farklılaşmasını önlemek ve ilk çıkış prensiplerine uygun bir şekilde büyümesini sağlayabilmek için diğer inanışlara karşı özendirici ve cezbedici bir takım yöntemlerin geliştirilmesine ihtiyaç duyulmuştur. Hristiyanlıktaki ruhban sınıfı ve kilise babaları tarafından uygulanan bazı yöntemler olsa da bunlar artık yeterli değildi. Kilise babaları ilahi emirlerin ve ilahi şeriat yasalarının yeryüzünde uygulayıcısı ve öğreticisiydiler. Bu ilk dönem Hristiyan inanç esaslarının netleştirilmeye, Hristiyan kiliseleri arasındaki hiyerarşik düzeni sağlanmaya ve genel prensiplerin kalıplaştırılmaya çalışıldığı bir dönem olarak görülmesine rağmen Hristiyan genel inanış bütünlüğünün bozularak bölünmelerin de ortaya çıktığı bir dönem olarak da bilinmektedir. Dünyayı insanlığın evi gibi görürsek bu evin her yerinde karışıklıklara ve farklılıklara müsaade etmeden belli nizami prensipler, kurallar ve kararlar doğrultusunda idare edilmesi gerekmekteydi. İşte bu aşamada Yunanca'da geçen ekümene kavramı kullanılmaya başlamıştır. Milattan sonra yılında Roma İmparatoru Konstantin Hristiyan dinini resmi dini, devlet dini olarak ilan edince Hristiyanlık evrensellik kazanmıştır. Ekümene kavramı da bütün Hristiyanlara hitaben genel bir kavram olarak anlam genişlemesi yaşamıştır. Hristiyan kilise geleneğine göre ekümenik statü sadece apostolik kiliselere ait bir kavramdır. Apostolik kiliseler İsa'nın havarileri tarafından kurulmuş olan kiliselerdir. Yani ekümenik kiliseler milattan sonra 325'te yapılan 1. İznik Konsülü'nde belirtilen Roma, İskenderiye ve Antakya kiliseleridir. Hristiyan kilise geleneklerine göre ekümeniklik sonradan kazanılamaz. Herhangi bir üst makam ya da herhangi bir kutsal kişi tarafından ünvan olarak verilemez. Hristiyanlık tarihinde yapılan ilk konsey toplantılarının özel ve genel olanlarını birbirinden ayırt etmek için de ekümenik kavramı kullanılmıştır. Bu konsüllerin ekümenik olarak kabul edilmesinin tek nedeni konsüle katılanların Roma İmparatorluğu'nun genelinden gelmesi ya da çok sayıda katılımcı olması değildir. Konsüllerin ekümenik olarak kabul edilmesindeki ölçü, konsüllere davet ve çağrının bizzat imparator tarafından yapılması, konsülün en büyük dinsel yetkili ya da temsilci tarafından yönetilmesi, kararların Patrik ya da Papa tarafından onaylanması. Bu açıdan ekümenik kavramı Hristiyan terminolojisinde üst düzeyde kullanılan bir kavramdır. Milattan sonra 325 yılında yapılan 1. İznik Konsülü ile başlayan ve milattan sonra 787 yılında 2. İznik Konsülü ile sona eren bu ekonomik konsüllere ilk çağ Antikita konsülleri de denilmektedir. Genel olarak kabul gören bu 7 konsül şunlardır. 1. Ekümenik Konsül, 1. İznik yani Nikea Konsülü. Milattan sonra 325 yılında yapılmıştır. Ortodoksların da kabul ettiği ilk ekümenik konsüldür. İkinci Ekümenik Konsül, 1. İstanbul yani Konstantinopolis Konsülüdür. Milattan sonra 381 yılında yapılmıştır. Bu konsülden sonra Ekümenik Konsül ismi ilk kez milattan sonra 382 yılında İstanbul'da toplanan piskoposların Roma'da bulunan Papa Vanes'in piskoposlarına yazdığı mektupta görülmüştür. Üçüncü Ekümenik Konsül milattan sonra 431'de yapılan Efes yani Efesus Konsülüdür. Dördüncü Ekümenik Konsül Kalkedon yani Kadıköy Konsülüdür. Milattan sonra 451 yılında yapılmıştır. Beşinci Ekümenik Konsül 2. İstanbul Konsülüdür. Milattan sonra 553 yılında toplanmıştır.
6. Ekümenik Konsil, 3. İstanbul Konsülüdür. Milattan sonra 680'de toplanmıştır. 7. ve son Ekümenik Konsil, milattan sonra 787'de toplanan 2. İznik yani Nikea Konsülüdür.